Hepsi tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber. Arkadaşlar bugün Hamza'nın Bilal Show çektiği videoyu tek bir göstereceğiz arkadaşlar. Bayağı büyüyormuş kamera, bakın daha fazla büyüyor mu? Bu kadar büyüyormuş. Bayağı büyüyormuş yine. Hemen küçültelim. Arkadaşlar bu arada Hamza'yı tebrik ediyorum. Gerçekten güzel bir emek vermiş ve 407 abone olmuş. Tebrikler Hamza. Şimdi hemen videoyu derlemeye geçelim. Dur, büyütelim.
Bilal Show 7'yi çektik, şu anda izleyeceksiniz. Ama eğer Bilal Show'un birincisini, ikincisini, üçüncüsünü, dördüncüsünü ve beşincisini ve altıncısını izlemediyseniz eğer açıklama linkinden bulabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, açıklama linkini koymuş.
Hepsi açıklama linkinde. Görüşmek üzere.
İzleyebilirsiniz.
Hoşçakalın. İyi seyirler.
Kanka benim boksa merakım var ya.
Kanka yakında boks turnuvaları var. Hemen gidelim oraya.
Tamam kanka, hadi hemen gidelim.
Hemen gidelim hadi. Ha, kanka hadi bak burada gel gel.
Bir dakika.
Hadi.
Bir dakika bakın. Çok ufak bir detay gördüm. Bak. Bir ses var. Bak. Duyacaksınız şimdi siz de. Neden internet kasıyor? Allah'ım, internetin kasacağı zaman buldu. Bakın. Sese bakın. Sesi iyi dinleyin.
Ha, kanka hadi bak burada gel gel. Hadi.
O detayı size göstereceğim bak. Çok ince bir detay ama bakın. İzleyin. Hu diye ses çıkacak.
Ha, kanka hadi bak burada gel gel. Hadi.
Yokmuş, bana öyle gelmiş. Bir yaşlı ses duydum gibi geldi bana ama.
Kanka şimdi sen şöyle dur, tamam mı? Ben sana vuracağım. Yani vurmaya çalışacağım, sen kendini savunacaksın, tamam mı? Eğer çünkü karşındaki sana şöyle vurursa senin savunma yapman lazım.
Şut
Haydi.
Hamza şut ne lan? Yumruk atarsa. Gitmez sonra.
Kanka. Kanka.
Fail oldu Bilal.
Morartı yok değil mi? Bak bir yerde canın acımıyor değil mi?
Hadi.
Yanlışlıkla vurdum bak, kusura bakma. Haydi bak başlıyor. Rakibin orada. Haydi. Sana güveniyorum. Haydi aslan parçası.
Hadi. Ana. <laughs> Terlik şov.
Haydi. Kalk ayağa. Sana güveniyoruz. Haydi.
Gaza geldi Bilal ve bu sefer kalkamaz. Bittim Bilal.
Kanka.
Ben
Kanka. Kokulu tuvalet. Kokulu tuvalet. Kokulu tuvalet.
Kokulu uyandırmaya gidiyor ve bakalım.
Kanka. Kanka. Hemen.
Ay, yeter artık.
Merhaba şu. Kanka uyandı.
Lan.
Ya fazla durmayalım şuradan, hemen gidelim.
Eyvah.
Hayır olamaz.
Arkadaşlar. Ne diye atıyorsun ya? Bak arkadaşlar, bu ne müziği ben bulmuştum. Hala atıyor. Bu müziği ben bulmuştum. Hamza kullan sonunda nı.
Arkadaşlar devam için 60 like demiş. Bakın şu anlık kaç şey var? 34 like. Hemen like'larınızı atın arkadaşlar ve ağımıza 407 abone olmuş gerçekten. Bana söylemişti 400 abone de video atacağım diye. Bir tane daha video çekmiş. Onu da yarın ya da yarından sonra atar. Bu büyük ihtimal yarından sonra atar. Çünkü 2 günde bir video atacağım dedi bana. Arkadaşlar bunu da ben çıkartmıştım bakın şu videoda. Arkadaşlar ve bakın şu çizen kazanır çektik ya, 1400 görüntülenme almış. Yani bayağı iyi.
Size tekrardan merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar <laughs> ama dislike çok.
Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayız.
Arkadaşlar ama oh sesler ne lan?
Arkadaşlar yine mucize sarı kafa.
Bak 22 dislike yani 23 yani 22 dislike 35 like var ve 1408 görüntülenme. Biraz önce 1400'dü. Vallahi video çekmeden önce 1400'dü. Ben de Hamza ne ara 407 abone oldun diye onu aradım. O da açmadı telefonu, yani evde değil. Şunu da çektik biz onunla. Daha sonra arkadaşlar şu en fazla like alan videosu. Bakın 98 mi 97 mi ne like almıştım benim hatırladığıma göre. 94'müş. Yine bayağı iyi like almış.
Kanalıma hoş geldiniz. Bu
Baksana ne kadar küçük, bir yıl önce.
sizlerle kurbana özel bir video çekeceğiz.
Hamza sese bak.
Liselere göre el öpme arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz.
Sese bak.
Hemen videoya geçelim. Gir.
Sese bak arkadaşlar. Neyse arkadaşlar dediğim gibi lütfen benim kanalıma da abone olun. Ben de 100 abone özel bir video çekmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar yani like atın. Size bir şey göstereceğim. Ve arkadaşlar evet 91 aboneyim ben. Yani 100 abone az kaldı. 100 aboneye özel bir şarkı mı yapsam? Bu arada arkadaşlar şurada bir ses bombası var. Ama patlamıyor. Espri anlayanlar like atsın. Zaten izlenme yok ki. Baksana en fazla şu bizimkiler delirdiler videosu var. Şimdi bakın onu göstereceğim. Böyle bu beğendiğim videolar. O var. Bilal hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar diyor. O arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biraz sıkıcı bir video oldu. Ama siz izlemeseniz bile sonuna kadar kaydırıp like atmayı unutmayın. Bir şey olmayacak ya. Abone ve like atacaksın. Bir şey kaybetmezsin. Ve kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Nice.